Selamlar videomu izleyen Pokemon Unite arkadaşlar. Her Battle Pass'teki yaptığım gibi bu Battle Pass'i de alacağım ve sizlere tanıtacağım. Tabi daha doğrusu her Battle Pass'i almadım ama yani beğendiklerimi aldım. Bu da 6. sezon Battle Pass Unite ışıkları altında. Yani daha doğrusu Unite ışıkları altında diyeceklerdi. Çünkü İngilizcesi Unite in the Spotlight. Tabi Türkçe'ye de böyle çevrilmiş. Ve dili Türkçe yaptım. Uzun bir aradan sonra ben hep İngilizce oynamıştım. Türkçe yapmakta kararsızdım arkadaşlar. Çünkü çok yazım imla hataları vardı ve oyun tabi bug dolu, bir sürü sorun var. Neyse, bu Battle Pass'in ödüllerini göstereyim. Böyle iOS paralarımız, biletlerimiz, eşya geliştiriciler, şöyle fil dişi set ayakkabı, giysi ödüllerini böyle göstereyim daha güzel olur dedim. Fil dişi set başlık, yani saçımız, kafamız, fil dişi set aksesuar. Bu da modaya uygun set üst ve alt. Fashionable set yani. Bu fil dişi de Ivory set arkadaşlar İngilizcesi. Türkçe'ye böyle çevirmişler yani modaya uygun set diye. Bu arka planı, bu sticker'ı, şu avatar çerçevesi, bu da fil dişi setin üst ve altı. Yani erkek olarak bunu giymek birazcık komik geliyor ama çok alem şeyler yapıyorlar ya Pokemon Unite. Tiyatro tarzı yani Theater Style Greninja'nın arkadaşlar böyle bir kostümünü veriyor. Ve Sylveon'un modaya uygun tarz yani Fashionable Style asıl Battle Pass ödülü. Holo giysi ve moda. Buradan çıkalım. Bir de videoyu göstereyim. Tam olsun şöyle. Bu da efektleri zaten Unite Move'a efekt koyuyorlar. Ya ve ben böyle çocuktan beri böyle müzikal tarzı şeyleri çok severim arkadaşlar. Bu Battle Pass de müzikal tarzı olduğu için ondan satın alıyorum. Yani müzikal tarzlar beni cidden etkiliyor. Ve kıyafetleri bile çok güzel. Yani böyle bir marki tipi marki havası vermişler. Hatta böyle de göstereyim size. Şunları da kapatayım. Böyle kısaca gösterdim Sylveon'un. Buradan da şöyle göstereyim kıyafetleri. Arka plan, şapkamız, ayakkabı, çerçevemiz var. Daha ne vardı? Ha, aksesuarımız, sticker'ımız, fil dişi set üst ve alt, fil dişi set saçı ve Greninja'nın Theater Style kostümü. Yani tiyatro tarzı.
En son ödül de zaten şu an 59'um arkadaşlar. Yani şu an alamıyorum Fashionable Set Sylveon'u. Yani modaya uygun tarzı. Şimdi satın alacağım ve ekran bug'lı, evet oyunda bir sürü yani sorun var, hata var. Normalden alacağım. Oyunu eğlenceli yapan da bu ya bir yandan. <laughs> Böyle bir sürü hata olması oyunu cidden çok eğlenceli yapıyor. Ödülleri al dedim. Şimdi arkadaşlar 59'um, 60 olmak için bir seviye daha alacağım. Aynen bunu almak için. 55 mücevher daha verdim ve arkadaşlar 60 oldum. Şu an bütün ödülleri açmış oldum. Hepsine artık sahip olabiliriz. Tümünü al diyeceğim şimdi. Avatar çerçevesi de aldık bu Sylveon'un kostümüne sahip olduğumuz için. Ve aldığımız bütün ödüller arkadaşlar. Şöyle üstüne basılı tutunca göstermiyor tabi. Bütün fil dişi set ve modaya uygun seti aldık. Çerçeve, merçeve, arka plan hepsini verdiler. Greninja'nın ve Sylveon'un kostümü dahil. Tiyatro tarzı Greninja. Böyle klasik ama güzel dizayn edilmiş iyi bir kostüm. Telefona kaydedeceğim bir de ben bunları. Tamam. Ve modaya uygun tarz Sylveon. Böyle yani bu da çok şık duran, çok güzel bir yani kostüm olmuş. Ben beğendim açıkçası yani. Sylveon için çok güzel tasarlamışlar arkadaşlar. Yani elbisesine kadar beğendim. Böyle burada evet sağa sola çeviremiyorduk. Böyle güzel, şirin bir kostüm. Bunu da kaydedeyim telefona ve paylaşayım. Kostümü de paylaştım. Çıkayım artık buradan ve aldığım sticker çıkartma, modaya uygun tarz çıkartması. Böyle güzel bir toka mı kolye mi artık neyse yani karışık <laughs> güzel bir sticker. Ve aldığım arka plan modaya uygun tarz. Ya çok güzel yapmışlar arkadaşlar. Kırmızı ve böyle mor renklerini karıştırmışlar. Ya bayağı beğendim ya. Çok şık duruyor. Yani cidden çok güzel tasarlamışlar bunu. Diğer Battle Pass'lerden daha çok sanırım bunu beğendim. Ve evet çerçevemiz. Bu da modaya uygun tarz çerçevesi. Bu da böyle altınlarla döşetilmiş yanları. Ve şu sticker yani mor taşlı süsü en başına koymuşlar. Yani cidden çok güzel olmuş. 10 numara yani. 10'dan 10 puan vermiş olsam.
Başka? Tamam. Her şeyi aldık. Bütün hepsini bitirdik. Şimdi ilk önce kıyafetlerden göstereyim arkadaşlar. Fil dişi set arkadaşlar, ilk aldığımız set tam olarak böyle. <laughs> Yani birazcık değişik bir kıyafet, değişik bir set yani erkek için ama <laughs> yani komik ve güzel. Bu da son moda set, yani modaya uygun tarz set. Burada da ismi böyle. Bu cidden bayağı bir güzel, bayağı bir hoş arkadaşlar yani. Şöyle bakınca nasıl diyeyim yani, böyle bir prens kostümü tarzı, öyle bir hava vermişler arkadaşlar yani erkek için. Ya kızlara da prenses tarzı var. Böyle erkekle kızın tabii kıyafeti farklı bildiğiniz gibi. Yani güzel olmuş. Ben çok beğendim bu seti. Onun dışında aldığımız şeyler, şimdi avatarımı da değiştireyim. Şimdi ilk önce çerçeve. Çerçeveden arkadaşlar bu. Çerçevemiz arka plandan bu. Çıkartmalarımızdan hangi çıkartmaları almıştık? Hah, buradaydı bu. Daha fazla çıkartma ekleyemiyorum. O zaman birkaç çıkartma şeyi çıkartayım. Bunu çıkartayım. O tokayı ekleyeyim. Şuraya ekleyeyim tokayı da. Pokemon çıkartmadan hatta Absol benim main'im. Onu çıkartayım. Sylveon'u ekleyeyim, tam olsun. Şöyle ekleyeyim. Hatta şey yapayım. Kemanı şöyle yukarıya kaldırıp bir saniye. Toka şuradaydı. Bu kemanı böyle yukarıya kaldırayım. Tokayı da Sylveon'un üstüne koyayım. <laughs> Böyle daha şık durdu. Yani içimde kalırdı bunu yapmasam arkadaşlar. Kıyafetleri bir de değiştireyim. Üstümdekiler tamam yansıdı. Şöyle azıcık aşağı çekeyim. Tamam. Tak keman birazcık uzakta kaldı. Onu geri şöyle yakınlaştıracağım. Ve bir bakalım. Kendimize kaydet. Böyle olduk arkadaşlar. Full Sylveon'un moda uygun tarz seti. Şu an böyle çıktı. Hatta Pokemon'lardan şey yapacağım. Aa, doğru ya, Greninja'nın da kostümünü almıştık. Böyle arkadaşlar tiyatro tarzı Greninja. Bunu da kuşan dedim. Ve Sylveon favori yap diyorum. Ve sahip olduğum moda uygun tarz kostümü.
Ve bunu ranked maçta, yani rütbeli maçta sizlere kostümü göstereceğim, efektlerini tanıtacağım arkadaşlar. Ve güzel bir yani Sylveon'la iyi bir maç yapmaya çalışacağım. Kuşan diyorum. Oyunda görüşürüz. Ve maça girmeden arkadaşlar her zamanki gibi klasik ben yani göstermeyi unuttum. Şuradan portre çerçevesinden Sylveon'un Modaya Uygun Tarz portre çerçevesi, bunu da kullan diyeceğim. Ve şu an çerçevem artık bu şekilde. Neyse, şimdi maça girebilirim ve kostümü sizlere tanıtabilirim. Tek başıma gireceğim arkadaşlar. Direkt dereceliye başladım. Solo daha zor oluyor biliyorum ama daha eğlenceli oluyor, daha güzel oluyor. Ve bu arada <laughs> 3. sezon usta diyor ya, oyunu İngilizceden Türkçe'ye aldım. Şu an daha tam olarak alışamadım. Bir de oyunda çok hatalar var Türkçe'de hele. Yazım hataları, imla hatalarından tutun yani oyun içi çok hata var ama bakalım, tahmini bekleme süresinin 2 katına çıktık. 3 katına çıkacağız hatta ama hala bekliyoruz. Her zamanki. Kıyafet de şaka maka bayağı güzelmiş ha, çok beğendim. Böyle prens kıyafetine benziyor. Böyle asil insanların giydiği, sanki böyle çok değerli bir kişi, böyle yani dük kıyafeti falan gibi. Bakalım, hala bekliyoruz. Bir dakika oldu. Usta 1710 olmuşum bu arada. 1800 puan olmam lazım sticker almam için. Tabi illa bir takım lazım arkadaşlar. Takım olmayınca yani puan kasamıyorsunuz. Çok zor oluyor. Hele şükür eşleştik. Direkt Sylveon'u almaya çalışacağım. Başkaları almazsa. Aa, direkt en baştaymış. Favoriyi aldım ya. <laughs> Fark etmemiştim ya. Böyle mis gibi bir kostüm arkadaşlar. Tamam. Eject button var. Yani fırlatma tuşu. 3 tane gözlük alıyorum arkadaşlar. 30, 20, 20 seviyeleri. Bir tane 30 olduğu için tabii o bile yeter yani. Bayağı hasar verebilirim. Tabii şu ikisi de 30 olsa yani iyice feci güçlü olurdum ama çok bir farkı olmuyor 20 ile 30 arasında. Yani oluyor da çok büyük fark olmuyor. Takımda da 2 defender var. 3 tane de attacker arkadaşlar. Bakalım nasıl bir maç olacak. Tamam, her şeyim hazır.
Ve evet, son saniye değişti. Charizard aldı. Bir tane Allrounder olmuş oldu. 3 Attacker, bir tane Defender var takımda. Bakalım karşı nasıl çıkacak. Karşıda da bir Attacker Support, Speedster, Defender, Allrounder. Ya her şey, her çeşit almışlar karşı. Bayağı sağlam oldu. Tabii arkadaşlar oyun ne oyunu gene hatırlatıyorum. Her çeşit alma oyunu değil ya da öyle tamamen iyi bir takım kurma oyunu değil. Maalesef oyun skor oyunu. Skor basan kazanıyor yani taktik. Birazcık taktiğe bakıyor. Çok güzel ya bu arada kostüm, fark ettim ya, böyle arkadan ışık parlıyor yüzüne Sylveon'un ve parıltılar uçuşuyor etrafta. Kazansak da kaybetsek de güzel bir maç olacak eminim. Şimdi yıldız ışını. Arkadan çok güzel böyle efekt çıkıyor arkadaşlar ya. Çok sevdim bu koşu efektini de. Ben aşağıya gideyim. Yukarı gidecektim. Aşağıya gideyim burada. <laughs> Oyun ilk defa Türkçe. Baskıya devam. Çok da Sylveon oynamış birisi değilim. Ama tabii insan her Pokemon arkadaşlar kolay kolay öğreniyor. Bir de maçta yani göre göre az çok bilgi sahibi oluyorsunuz. Hiper sesi açacağım. Bu mistik alev güçsüzleştirilmişti arkadaşlar. Bu hiper ses bayağı fazla vuruyor ve bakın. Daha yani dakika bir gol bir arkadaşlar. Oyun daha başlayalı bir dakika olmamış. Hatta bunu da yo öldüremedim. Hunter geldi. Yani Gengar geldi. Engel oldu. Olmazsa belki onu da öldürebilirdim ama neyse. Şu arılar, bunları vermememiz lazım. Of ya. Da neyse aldık. Gengar'ı. Tamam, o da gitti arkadaşlar. İyi. Çok iyi bir takım çalışması oldu. Allah'tan takım az çok yani. Oyunu bilenler geldi. İkinci yetenekten de emici öpücüğü aldım. Bu bayağı işe yarıyor. Böyle karşıyı öpüp can çalıyor arkadaşlar. Karşıya öpüp can çalıyorsak, şöyle karşıyı emsek yalasak <laughs> demek ki hiç ölmeyeceğiz oyunda.
Bak bu Charmeleon gitti. Süper. Bizim adamı da öldürmedik. Tamam, bu da gitti. Bu kadar. Skoru da bende skor shield yok arkadaşlar. Skor basmam zor. Ondan çok zorlamayacağım. FPS düşüyor bir de arada her zamanki gibi. Şuradan hemen 8 olayım. Unite Movement açılacak. Ve direkt karşıyı yani hepsine dalabilirim arkadaşlar. Tamam, bizim adam. Tamam, iyi. Bir skor bassak karşının potayı patlatacağız. Ama basamıyoruz. Aha. Adamlar orada. Drednaw'ı almamız lazım ya bizim bu arada. Tamam, bastım. Burayı patlattık. Mükemmel oldu. Direkt Drednaw'a saldıracağım. Ah, şu FPS'te düşmese daha iyi olacak ama. Tamam, Drednaw'ı da aldık. Şu an 5 kill almışım. 2 de asistim var. Yukarıya yardıma gideceğim arkadaşlar. Her sefer öyle oluyor. Aşağıya alsak yukarıyı veriyorlar. Yukarıya alsak aşağıyı. Of. Gengar bile yani bir şey yapamadı, gördünüz mü? Nerf'li oldu halde yani bayağı güçlü arkadaşlar hala bu Pokemon. Şurada şey var. Charizard'la Cinderace var. Bunları nasıl alabilirim? Tamam. Ha, Charizard da burada. Da bu da yo, bu da öldü diyecektim. Ölmedi. Neyse. Unite Move'unu harcadı en azından bizim için. Aşağıya indi o. Neyse, gitsin o aşağıya. Da ben de nereye gideceğimi şaşırdım. En azından yukarı gideyim arkadaşlar. Ta yani aşağı inene kadar. Tamam. Tamam. Buraya da 40'ı da bastık. Süper oldu. Efektleri çok güzel bu arada ya. Abi de direkt base atayım. Şöyle arkadaşlar. Üste dönüş efekti. Öndeyiz diyor. Bu da sıçrayınca arkamdan çıkan böyle güzel süsler.
Çok iyi. Demek ki bütün itemlarım 30 olsa bildiğiniz tek atacağım herkese arkadaşlar. Aha bu da gitti. İyi ya, bu maç bayağı iyi oynadık. Bir de Unite Move atayım. Of, son saniye attım ya. İyi, onun da efektlerini göstermiş oldum. Bu da gitti, bu kadar. Tabi oyunu arkadaşlar takım oyunu ve Zapdos oyunu, yani Zapdos'a bakıyorlar çok. Zapdos'u bizim vermememiz lazım. Ve şu an FPS'im de çok düştü. İnternetim de kötü çekiyor. Tamam ama kaçamadı Charizard'da. Tekrardan ben base atıyorum. Bug'a girdi bu arada arkadaşlar efekt. Gördüyseniz. Rotom'u almıyorlar, tamam. İyi ya, bu maçı iyi oynadık. Şansımıza bizimkiler de iyi geldi az çok. Oh, son anda ya, veriyorduk az kala. Tamam. Yani bu maçı verirsek oyunu silerim arkadaşlar, ciddi diyorum. O kadar emek verdik. Da bende score shield yok ya. Keşke girmeseydim. Skor basamıyorum ki ya ben. Ha Gengar. Arkadaşlar bunlar beni öldürür. Tamam, ben kaçtım. Aa, Rotom girmiş oraya. Eğer o 35'i basarsam arkadaşlar o kadar güzel olur ki. Ya basacağım, gerekirse öleyim. Öleceğim 1-1-2 zaten ama. Tamam, kuleyi patlattık, basmış oldum. Aa yok. <laughs> Ölmedim arkadaşlar. Tam tersi bunları öldürüyoruz. Neyse, zorlamayacağım. 30 saniye kaldı. Şimdi Zapdos çıkacak. Zapdos'u da alırsak süper olur. Yani versek bile bayağı öndeyiz. Tabii ağzımı yel alsın. Vermeyelim Zapdos'u. 10 saniye kaldı. Unite Move'um, her şeyim tam arkadaşlar. 10 kill 9 asist almışım. Toplanın diyor. Ben de buraya pustum, böyle arkadan izliyorum ama da bizim bir tane adam aşağıda kule koruyor.
Tamam arkadaşlar, giriyorum. Hayır. Unite Move'u boş yere kullandım ya. Öleceğim sandım da. Neyse ben şu an ne yaptım bilmiyorum arkadaşlar. Ha, Zapdos'a daldık da direkt. Tamam ya, çok iyi çaldım var ya orada. Az kala rakip alıyordu arkadaşlar Zapdos'u. Direkt ben skoru basacağım. Şu yüzü basıp direkt bakayım. O şey mid top dolu arkadaşlar ama tamam, rakip pes etti. Çok güzel bir maçtı. Bayağı skor bastık ve sanırım MVP, yani en değerli oyuncu ben oldum arkadaşlar bu maç. Ya tam da yani videoya yakıştı eğer olduysam. <laughs> Evet, tahmin ettiğim gibi 235 skor basmışım. 93 puan almışım arkadaşlar. Şu oyuncu puanı 11 kilim var, 9 asist. Bunlar da move'larım. 58.000 hasar vermişim. 28.000 de hasar almışım. O karşı Charizard 72.000 vermiş. En çok hasarı o vermiş. Ama benim takımda da en fazla hasarı ben vermişim. Neyse arkadaşlar, izleyenlere teşekkür ederim. Mutluyum. Bu Sylveon'un yeni kostümünü tanıttım ve Sylveon'la size maçımı çektim, tanıttım. Ya şu an bir de çok güzel oldu ekran ya. Ya kıyafetinden tutun her şey arkadaşlar o kadar uyumlu oldu ki bu Sylveon'la. Hele bir de yani MVP olmam bu maçta yani. Çok iyi oynamam. Bayağı güzel oldu. İleride daha fazla videolar çekeceğim arkadaşlar. Yani neredeyse hatta her Pokemon'la videolar çekmeyi düşünüyorum. Böyle güzel maçların olmasını istiyorum ve bunlar için elimden geleni yapacağım. Oyunu tanıtmaya devam edeceğim. Tekrardan izleyenlere çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.